Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Japonca öğreteceğim. Japonca dersimize, ilk dersimize başlıyoruz arkadaşlar. LingQ'yu açıyorum. Japoncayı seçiyorum arkadaşlar. Pardon, benim videolar <laughs> biraz karışık. Evet, sonra ilk dersimize başlıyoruz. Kursa gidelim. Kursa bakın. Ve 1A. 1A'yı seçtim. Şimdi hemen başına dönüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burada söylüyor. Mike wa illa kanjisini öğrenmek zorunda değilsiniz. Yani normal harfleri bilseniz yeterli. Burada gördüğünüz gibi zaten Latin harfleriyle yazıyor. Bunları gördüğünüzde biraz daha aklınızda kalır.
は。
Evet, Mike wa maiyasa rokuji ni okimasu. Mike her sabah saat 6'da uyanır. Her sabah, maiyasa demek her sabah.
毎朝。
Rokuji ni okimasu, okimasu kalkar yani uyanır. Kare wa choshoku o tsukuri kohi o nomimasu. Choshoku kahvaltı hazırlar. Tsukuri hazırlamak. Kohi kahve, o nomimasu, nomimasu içer. Kare wa shigoto no tame ni kuruma o unten shimasu.
運転します。
Unten shimasu kullanıyor. Ve shigoto iş demek. İş için araba kullanıyor. Kuruma, araba, unten shimasu kullanır. Pardon. Kare no shigoto wa hichiji sanjufun kara hajimarimasu. Shigoto yine iş demekti. Hichiji ni sanjufun kara hajimarimasu. Sanjufun şey bakalım tekrardan.
時。
Hayır, hiçi 7 demek.
7。
Sanji 30 demek.
30。
Fun da dakika.
分。
Yani 37.30'da başlıyormuş işi. Kara, kara dendan itibariyle demek. Hajimarimasu başlar demek. Mike wa restoranda ryori o shiteimasu. Mike restoranda yemek pişirir. Ryori yemek demek, shiteimasu yapar.
Kare wa onaka no suita okakusama ni shojuki o tsukurimasu. O aç müşteriler için, onaka no suita demek aç demek. Okakusama müşteriler, ni shojuki, chojuki yemek, o tsukurimasu yapar. Okakusama müşteriler, iroiro na farklı, kuni ülke, kara, kimasu gelir. Oku no kotonatta karera wa onlar oku no kotonatta gengo de hanashimasu.
彼ら。
Onlar kotonatta oku no çok çok fazla farklı, kotonatta demek farklı.
異なった。
Gengo de hanashimasu. Gengo dil de dilde konuşurlar. Hanashimasu konuşurlar. Mike pek çok, pek çok dost canlısı insanla tanışıyor. Mike wa takusan no, takusan çok.
友好的な。
Yuko tekina dostçu demek. Hito tachi to au koto ga dekimasu. Dekimasu yapabilir demek. Au tanışmak, buluşmak da demek.
会う。
Yuko tekina dostça, hito tachi insanlar, to ile tanışabilir dekimasu. Mike wa kono you na okuyakusama to hanashi o suru to shiawase ni kanjimasu. Mike wa yani kono you na bu şekilde okuyakusama to müşterilerle hanashi o suru toki ni yani müşterilerle konuştuğunda shiawase ni diyor. Mutlu hisseder, mutlu kanjimasu hissediyor. Evet, bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.